Düşünsene, okyanusun ortasındasın, pusulan yok, haritan yok, G P S'in yok. Yönünü nasıl bulurdun? Vikingler bunu sadece bir taşla yapıyorlardı. Hemen anlatayım. Vikingler için deniz sadece dalgalardan ibaret değildi. Gökyüzü onların haritasıydı. Ama hava kapandığında, yani güneş gözükmediğinde rotayı korumak neredeyse imkansızdı. İşte tam bu noktada devreye gizemli bir kristal giriyordu. Bu taş aslında İzlanda sparı adıyla bilinen bir kalsit kristali. Olağanüstü bir özelliği var. Işığı ikiye ayırabiliyor. Kristali gökyüzüne kaldırdığında ışığın polarizasyonunu süzerek güneşin bulutların arkasındaki gizli yerini açığa çıkarıyordu. Düşünsene, yıl dokuz yüz. Gökyüzü simsiyah bulutlarla kaplı, dalgalar gemini dövüyor. Ama sen elinde güneş taşını kaldırıyorsun ve bir anda bulutların arkasında saklanan güneşin tam yerini öğreniyorsun. Böylece yolunu asla kaybetmiyorsun. Bu yöntem sayesinde Vikingler küçük ahşap gemilerle Grönland'a, hatta Amerika kıyılarına bile dayandılar. Yani Kristof Kolomb'dan yüzyıllar önce okyanusu aşmayı başarmışlardı. Hem de küçük bir taşla. Bugün bilim insanları bu taşın gerçekten işe yaradığını kanıtladı. Yani Vikinglerin elinde tam anlamıyla Orta Çağ'ın G P S teknolojisi vardı. Senin de tarihe ilişkin böyle bildiğin ilginç bilgiler varsa yorumlara yaz. Ha bir de abone olup like atmayı unutma.